Evet arkadaşlar, yeni bir bölümde daha beraberiz. Bugünkü Game Pass oyun önerileri konuğumuz Hellblade: Senua's Sacrifice. Ee, yaklaşık bir iki senelik bir oyun kendileri. Bir yandan da tabii şuradan ayarlara bakayım. Daha yüksek var mı? Yok. Burada daha büyüğü var mı? Yok. Şunu bir kapatalım. Oyun içinde tekrar açarız. Ne diyor lan? Tamam. Hani kaç F P S alabildiğimizi de görmüş olalım. Bunda normal tam ekran yapıyor. Ee, dediğim gibi birkaç senelik bir oyun. Biraz psikolojik böyle bir gerilim tarzında bir aksiyon oyunu diyebiliyorum. Savaş zorluğu. Otomatik ne lan? Otomatik değil ya. Normal olsun. Otomatik açık olsun oğlum. Niye kapalı olsun? Başlayalım. Dediğim gibi aksiyon tabanlı bir oyun. Biraz da psikolojik gerilim var. Yani arada bazen korkutuyor, bazen çok aksiyona vuruyor gibisinden bir oyun. Yani arkadaşlar bu arada şimdiden, e, belirteyim, arada unutabiliyorum. E, videoyu beğendiyseniz ve keyif aldıysanız videonun sonunda, sonuna doğru beğenip abone olursanız çok sevinirim. Kanala güzel bir destekte bulunmuş olursunuz böylelikle. Oyun hakkındaki yorumlarınızı da fikirlerinizi de daha önce duymadıysanız, bilmiyorsanız, e, aşağıda yorumlar kısmında bekliyor olacağım.
Hello. Who are you?
Ha, bu arada oyun Türkçe, onu söylemeyi unuttum. Oyun Türkçe altyazılı bir şekilde geldi yani.
Doesn't matter.
İlk açtığımda da öyleydi.
Welcome, welcome. You're safe with me. I'll be right here, nice and close so I can speak without alerting the others.
Oğlum A S M R lan oyun. Bak buradan şu an kulağımın dibinde kaldı.
Let me tell you about Senua. Now, her story has already come to an end, but now
Güzel bak ses.
it begins anew.
Sesler çok iyi şu an.
What's happening? It's breathing. Dead. It's breathing. It's breathing. What?
Oğlum etrafımda birileri konuşuyor.
You know she's close. You can feel her coming closer.
Güzel. Değişik.
She's getting
They're watching.
Şu an A S M R video izliyorum ben ya.
Watching. Watching.
They're watching.
It's breathing.
This is a journey deep into darkness.
They're watching. They know
There will be no more stories after this one.
What is she doing? Why is she doing this?
They're watching.
They can feel you coming.
Why doesn't she turn back?
She's doing this for him. She wants to rescue him. He's already dead.
They can feel you coming.
They're coming. Quiet.
Ha, kamera bende.
Oh, how rude of me.
I never told you of the others. You heard them too, right?
Yani kamera ben dedim en fazla bu kadar.
They've been around ever since the tragedy. Well, that's not quite true. Some are old, some are new, but they've
Vallahi arkadaşlar oyun güzel duruyor.
changed.
Yani ama
I think the darkness changed them, just like it changed her.
kısa bir oyun diyebilirim. Yani çok uzun değil. beş altı saatlik olması lazım. Belki bir tık daha uzundur da.
Can you see them?
Oyun çok, çok övüldü. Hatta ikincisi de zaten duyuruldu. Tabii ne zaman çıkacağı daha belli değil de.
Why aren't you?
Look, up ahead.
Xbox özel olacaktı galiba. Yani biz yine tabii Game Pass'te gel- gelir büyük ihtimal, oradan onun da videosunu çekeriz zamanı geldiğinde.
You see it too? It is real after all.
Safe.
Oğlum hafif tüylerimi de ürpertiyor arkadaşlar bu arada. Hani kulağımın dibinde durmadan konuşuyorlar. Siz de duyuyorsunuzdur zaten de. Ya kulaklıktan e, izlemiyorsanız videoyu çok garip yani, değişik.
Look around and you'll see them.
Böyle hafif bir hani grenlenme var oyunda. O şeyden herhalde, ayarlardan. Çünkü Cyberpunk'ta da vardı, oradan biliyorum. Hemen sonra. Bir şeyden büyük ihtimal kapatılıyordur. Hangisi? Çizilmesi bu da değil. Dokuların bellek boyutu falan bu da değil. Neyse ya. Gama'dan mı lan acaba? Aşağıda görüntü neredeyse görünmez olana kadar parlak parlak. Neredeyse göremiyorum zaten. Sıkıntı yok, bu kalsın. Neyse ya.
The drowned, the sick, the slain.
Çok sıkıntı değil. Ama Cyberpunk'ta da böyle bir ayar vardı. Onu kapatınca çok daha güzel gözüküyordu oyun.
They lie rotting in the fields and rivers of hell.
Grenlenmeyi kapatıyordunuz. Bunu bilerek yapmışlar çünkü belli.
The dead don't always lie still here.
Grafikler güzel çünkü.
You see them.
This is not a place of rest.
I can't do this. Go back, go back. They're going to do that to you.
Ben sadece kamerayı hareket ettiriyorum.
Can you see them? Can you see them? They're going to do that to you. They're watching. Stop. Can you feel them watching?
Hissedebiliyorum. Beni izliyorlar, evet.
They're watching.
Hop böyle çok sağdan. Ya bir dakika. Tam ekranda ben sağ sola gidince pencereler çıkıyor, anlamadım ki. Bakın çok yukarı gittim. Belki siz de görüyorsunuzdur da. Görmüyor da olabilirsiniz. Böyle mouse'u çok yukarı getirince burada pencere çıkıyor. Aşağı getirince
What is she thinking?
Windows barı çıkıyor falan. Ben niye şu an hala oynayamadım?
She's afraid. Wouldn't you be? You'd think she would get used to it by now after so many years.
Buraları atlarım ben. Direkt siz hatta belki şu an direkt şeye geçmişsiniz.
Darkness,
Aksiyon olan yerlere atmışımdır belki oyunu.
made of death. Senua, Was fear runs far, far deeper.
Sonunda bitiyor gibi yolculuk, evet. Artık bir inelim, bir aksiyona bir geçelim. Yani yeter. Kaç saattir. Ben atladım zaten. Görmüşsünüzdür. Belli bir kısmını attım ki çok uzun sürdü bu yolculuk. Yarım saattir ekrana bakıyorum. Tamam, neyle geçiyoruz?
What is she looking at?
Bu, ay, bu oyun bu arada iki A diye biliyorum. Yani büyük bir yapım değil.
I know what she's thinking.
Ha, görünüş olarak büyük bir yapım ama bu oyundan sonra satın aldı e, Microsoft bu firmayı.
I hear her thoughts. It's not too late to get into the boat and go back.
Hani ikinci oyun yapacak dedim ya bu firma.
No one will judge her.
Ve satın alımdan sonra yapmaya başladılar diye biliyorum.
No one will ever know.
Eksiğim veya yanlışım varsa kusura bakmayın.
Oh, she heard us.
Ama böyle yani benim bildiğim.
There's no going back.
Karda delirmek üzere. Heh ya. Dur lan. Yine çok yukarı gidince şey oluyor. Kaç F P S alıyoruz mesela şu an?
Focus. Look closer. Look. Use your eyes. Why isn't she looking closer? She needs to look closer. Focus.
Oğlum bakıyorum zaten. Ne yapayım? Yemin mi edeyim baktım? Bak, al bakıyorum bak. Yani akıcı ama arada altmış F P S'imiz var ama arada bir takılıyor gibi oluyor. Neden bilmiyorum.
Go back. Go back.
Kapat ya. Yazmıyor zaten. Bundan önce de Medium e, oyununu çektim. Videosunu onda da yazmıyordu, anlamadım.
She needs to run.
Koş kızım koş.
Escape. What are you doing?
Koş kurtul.
The darkness is coming. Yearn for light.
Şunu alabiliyor muyuz? Alamıyoruz.
Hungers.
Koş.
Like a pack of wolves on the hunt.
Koş vallahi bunlar bizi yakalarsa sıkıntı.
She's not stopping.
Gerçi bir şeyin de kovaladığından emin değilim ama yine de koşmakta fayda var.
Not this time.
Aha. Geldik herhalde geleceğimiz yere.
Can you see it?
Oo, Helheim.
The land of mist and fog.
Helheim mı? Lan.
The old fool was right.
Oğlum Kratos'u da görmeyelim.
What was it he said? The river of knives across which lies the halls of hell. The place they call Helheim.
Demek ki oyun İskandinav mitolojisinde geçiyor bu arada. Şimdi düşündüm.
He's lost.
Bakmadım bu arada, daha önce oyun oynamadım. Oyunla alakalı bir şey izlemedim. Pardon, e, şöyle incelemesini, hani spoilersız incelemesini izledim. Ama aklımda kalmamıştı. Çünkü çıktığı yıl izlemiştim. Oğlum o ne lan elimizdeki?
I hear you.
Bir şeyin kafası gibi. Sanki bir şeyin kafası. Emin de olamadım.
There's no doubt about it.
He's lost.
The source of the darkness is in Helheim,
Oğlum oyun harbi çok
They're calling out him.
and the goddess Hela holds his soul there.
durmadan sağ kulağımın arkasında bir şey konuşuyor <laughs> mesela yani. Garip bir oyun.
Her dear beloved, Dillion.
Bileyim. Aga bana savaş gösterin, savaş.
What is she doing? Why is she doing? Why doesn't she turn back? She's doing this for him.
Lan niye döneyim?
She wants to rescue him. He's already dead. He's dead. But his soul is in Helheim. His soul still lives. She needs to save his soul.
The bridge to Helheim.
You know where you are?
Tamam.
Where are we?
I forget its name. She forgets too.
Köprünün altından geçelim.
He's already dead. She can save him.
But she does remember that only the dead cross it.
Ulan durmadan konuştular, çok psikolojim bozuldu ya. Ben geveze birimdir.
That path wasn't so easy to get.
Benden fazla konuşunca biri dayanamıyorum.
Can't let him rot.
The old fool said there was a hidden path up to it.
Ha şurada. Şuradan çıkacağız herhalde. Şuraya falan gideceğiz.
Let's see, shall we?
Ha bu ne? Dur buna bakmamız lazım herhalde. Böyle odaklanınca bir şey oluyordu. Kayıt noktası mı lan acaba bu? Sanırım öyle bir şey. Kaldı mı öyle? Kaldı mı? Yok lan kalmadı. Neyse.
Up there. Climb.
Lan neyle tırmanacağım? E mi? F. Ha F'ymiş. Bir şey de yazmıyor ki kardeşim.
She down.
Oyunu ben ezbere mi oynayacağım? E, bilmeden nasıl oynayacağım?
That's it. That's it. That's the way. Are you scared?
You should be scared. Quickly, go on, quickly.
So brave. Just drop down. What's You're not safe.
Lan. Ha yine F harfi. Ama F niye çıkmıyor ki?
Why did she do that? She shouldn't have done it. She can't go back now.
Bilmeden nasıl oynayacağım oyunu anlamadım.
No, this is it. The hidden path.
Aha. Oo ne lan bura? Kızım git aç.
It will hurt. He's going to hurt.
Ben bir şey yapmıyorum değil mi? Şu an ben bir şey yapmıyorum.
It's dangerous.
Dur belki bir şey çıkar.
Be afraid?
I was just hiding. I find I live longer that way.
Tamam da bir artık bir girelim de bir silah milah alalım ya.
I never let the bastards catch me again.
Çünkü bu oyunda aksiyon var biliyorum. Ama henüz niye? Ay bu kim?
Who are you?
Druth? Is that you?
For my tales of the Northmen, they call me Druth, a liar, an old fool.
Evet.
<laughs>
A- Abi çok sigara içiyor herhalde.
Druth is my
O kadar öksürdüğüne göre.
It's good to see you again. You kept your vow.
to guide you in this life and the next.
Lan neyle geçiyorum artık?
I will tell you my stories.
Ara sahneleri geçemiyoruz galiba. Bildiğim bütün tuşlara bastım. Şöyle bunlara bas.
I may walk with you.
Geçemiyoruz. Heh, ama şimdi bitiyor herhalde.
Tell me your stories again, old friend. I'm listening.
The runes seal the gates to hell. Focus your inner eye, and you too will see what's hidden in plain sight.
Tamam. Al bak bakıyorum. Bak bakıyorum şu an.
Use your eyes. Use your eyes.
Abi içinden mi geçeyim?
Closer.
She can't focus.
Why can't she look focus?
Abi odaklandım. Daha ne yapayım?
Take a closer look, Senua.
He lan öyle mi?
I can see one.
Hold it in your mind's eye. Find one like it to open the gate.
You'll find it. You'll never find it. Give up now. It's a secret. He's not
Ya abi yaptım al. Daha ne yapayım? Lan ne yapayım? Bak bunu böyle getirdim. Lan ne yapayım al. Al bak yine yaptım. Allah Allah. Lan. Ha burada var.
It's near. Focus. You will find it.
Ha burada var o.
Look towards the gate.
Oldu mu? Ana lan şimdi olmuş. Yarım saattir mal gibi şey daha arıyorum.
The gate is open. Go through the gate.
Açıldı mı şimdi?
Go through it. It's dangerous.
Oğlum bu F harfi de hiçbir yerde çıkmıyor ama
Work. It's not safe.
her şey F ile yapılıyor, anlamadım ki.
I spent six years enslaved in hell, but I watched the Northmen, learnt their ways.
I know you did.
You listened when everyone else laughed. My people paid a heavy price. Carry my stories with you, and together we will make the Northmen feel our fury.
Allah. İnşallah düşmeyiz. Benim biraz da yükseklik korkum olabilir. Ama işte yok, düşmeyiz ya. Yok, düşmedik. Oyun zaten.
Another voice joins us. She once tried to make them go away. Pretend they weren't real. But what good is that? When we are always here.
Aha buradan düşeceğiz. Sanki buradan düşeceğiz gibi.
I guess it's the same with heights. You can stand on the edge, pretend it's going to be okay.
Buradan düşme ihtimalimiz yüksek. Düşmedik.
But you know that death is near, waiting for you to make that little slip.
Düşmeyelim. Tamam düşmedik düşmedik. Tamam geçtik. Sanırım geçtik, evet.
You can't just wish things away.
Dur lan o zaman. Bunlar da böyle mi açılıyormuş?
Was ruled by the giantess, Hela, daughter of Loki.
Anasını satayım. Neyse.
The gods feared her bloodline, bad on her mother's side and yet much worse on her father's.
Buradan nasıl geçeceğim? Buradan geçmeyeceğim herhalde o zaman. Buradan mı?
So, as a child, the Allfather cast her down into Helheim and gave her power over those who die of sickness, age, hardship, and self-slaughter. In all of the nine worlds, only Hela can resurrect the dead.
Bu F tuşu da her işe yarıyor ama hiçbir yerde de yazmıyor, anlamadım.
To Hela, your Dillion was sacrificed. And with her...
Oh, stay back. Look at it. You have to open it.
The gate to Helheim divides the living from the dead. Is that the face of Hela herself? The goddess that rules over Helheim. Whatever horrors lie behind that door,
İt lan it. İtiyorum.
she must find him.
İtiyorum, bir şeye mi basmam lazım? Yine F'ye basayım. Basıyorum.
Shh. Someone's here.
Bak kılıcımız var, onu bir kullanalım artık. Aha savaşacağız galiba sonunda. Hadi. Lan ne oluyor? Bana mı bakıyorsun?
You took him from me.
Ben almadım.
I beg you. Let him go.
Ben almadım.
I'll give you what you
Oğlum tüylerim ürperiyor bu karı konuşunca. Almadım.
I won't resist anymore. Just give him back.
Allah belanı vermesin ya. Korktum. Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Aha düşman. Sonunda. Amına kodumun çocuğu. Oğlum bir tane daha geldi. Siktir git. Amına. Lan oğlum neyle kaçıyoruz? Ha bununla kaçıyormuşuz. Siktir git. Lan sen bizi dünkü oyuncu mu sandın? Hop. Biz Dark Souls'u bitirdik oğlum. Tamam. Gel lan buraya.
They were all.
Aman kodumun çocuğu. Ne oldu lan? Daha bitsin ama artık.
There are too many of them. Behind you.
Oğlum ne oluyor lan?
Behind you! Surprise him!
Allah ne oldu? Dur öldüm mü?
See you.
Dur lan dur. Ama bu şekil olmaz. Ölmüyorlar. Bence hikayelik bir durum. Yoksa her öldüğümüzde böyle acı çekiyorsa yani ölmem. Ölmemeye çalışırım. Hikayelik ya hikayelik. Ama baktım ölmüyorlar. Sinirlendim orada. Bir tanesini öldürüyorum biri geliyor. Bir tanesini öldürüyorum biri geliyor. Sonra ruhları geldi ölmüyorlar falan. Ha öldük mü? Acaba? Yo. Ne oldu lan?
A vision
Nasıl bir oyun oğlum?
of what's to come.
Poor Senua. The darkness does not bargain.
Aa,
It does not reason. It is rot.
bir garip hayal mi gördük? Hayal görmüşüz.
And now it has taken.
Evet, o zaman mantıklı, evet.
It will spread towards her head, the seat of the soul, until there is nothing left of her.
Oğlum beni bir daha savaştırma. E, savaştırabilirsin de yani yine aynısı olacaksa boşuna savaşma.
All of her suffering will have been for nothing. It's just a matter of time.
Evet. He, yani oyun daha yeni başlıyor demeye çalışıyor. Oyunun gerekli şeylerini mi söylüyor şu an? Neyse zaten biz de burada bitirelim arkadaşlar. yirmi beşinci dakikayı geçmişiz.
The hardest battles are fought in the mind. That is what Dillion taught her.
Evet.
With every defeat, the dark rot will grow and soon it will take her soul.
Şurası geçsin, videoyu da bitirelim.
But for now, at least, she still has control of her mind. And she will fulfill her vow, whatever the cost.
Ama artık bitse mi ara sahne?
Listen to me, Senua. The goddess Hela lies behind the gate to Helheim. To open the gate, you must first face the gods that guard it. The god of fire, Surt, and the god of illusion, Valravn. Spill their blood to open the gate to Helheim and enter the
Neyse arkadaşlar, zaten bundan sonrasında görmeniz, e, sizin için kötü olur. Hani belki oyunu sonradan oynarsınız. Dediğim gibi Game Pass'te olan bir oyun. Herkese öneririm. Aksiyon tabanlı bir, e, böyle psikolojik gerilim oyunu. Dediğim gibi yani zaten Game Pass otuz lira. otuz lira bu oyuna değer mi? Sadece bu oyunu oynayacağınızı varsayarak değer. Bence kaçırmayın arkadaşlar. E, bu arada videoyu beğendiyseniz, e, a-, kanala abone olup beğenmeyi de unutmazsanız çok sevinirim. Şimdilik kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.